Merhaba, Tacirler Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine salı günleri olduğu gibi beraberiz. Dışarıdaki negatif görünüme rağmen dengeli bir başlangıçla bugüne başladık. Uzun süredir devam eden yukarı yönlü bir hareketimiz var. 9-10 bin bandından başlayıp 11.500'lere kadar devam etmiş olan. Bu dönemde kümülatif para girişi oldukça güçlü. Ana yükseliş trendi korunuyor. İşte teknik görünüm itibariyle formasyonlar ya da teknik kırılımlar daha yukarıda seviyelerin görülebileceğine işaret ediyor. Bugün bunların hepsini bir derleyip toparladığımız bir yayın yapmaya çalışacağız. Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri devam ediyor. Bunun ötesinde ikinci çeyrek finansalları tamamlandı. Dün Sayın Mehmet Aşçıoğlu ile beraber 1,5 saatlik bir yayın yaptık ve ikinci çeyrek finansallarının ardından öne çeken, dikkat çeken, dikkatimizi çeken şirketleri paylaştık ve soruları cevaplamaya çalıştık. Oradan detaylarına bakabilirsiniz. Fakat genel çerçevede yine şunu söyleyeyim. İkinci çeyrek finansalları çok güçlü gelmedi. Fakat önceki birkaç çeyreğe göre biraz daha olumlu taraftaydı ve bu da şirketlerin hedef fiyatlarında yukarı yönlü revizyonların devam etmesine sebep oldu. Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerinin 300 baz puanla başlaması, 11 Eylül'de yine bir 300 baz puanlık faiz indirim daha bekleniyor olması, bunlar da yine şirket değerlemelerini yukarı çeken bir etki yaratıyor ve şirketlerin hedef fiyatları yukarı geldikçe BIST 100 endeks hedefi de yukarı geliyor. Grafiklerde de bu görülüyor. 14.800'lere tırmandı. Hatırlarsınız belki bundan yani bir ay, bir buçuk ay önce yaptığımız yayınlarda da BIST 100 endeksiyle ilgili hedef değerlerin 14.500 civarına ve hatta üzerine tırmanabileceğini, 14.800-15.000 bandında bir noktadaysa bir süre denge bulabileceğini düşünüyorduk. Bu görüşümüzü paylaşıyorduk. Şu anda o bölgeye geldik ve görüşümüzde bir değişiklik yok. Dolayısıyla da önümüzdeki birkaç hafta boyunca 14.800-15.000 bandında kalabilir BIST 100 endeks hedefi, ta ki işte 3. çeyrek finansalları ile ilgili beklentiler oluşana kadar. Bu da en az aslında 2 aylık bir süreç yapıyor. Yani bundan ileriye doğru, bugünden ileriye doğru baktığımızda yaklaşık bir 2 ay boyunca 14.800-15.000 civarında kalabilir BIST 100 endeks hedefi. Şimdi bugünkü endeks değerlerine, 14.500 civarındaki endeks değerlerine göre %30 civarında bir endeks bazında getiri potansiyeli hesaplıyoruz. Fakat bu görüşü dile getirmeye başladığımız dönemde 9-10 bin bandından önce 11 bine, ardından üzerine yönelen BIST 100 endeksi, biz bu görüşü paylaştığımızda tabii %40-45 civarı bir endeks bazında potansiyel sunuyordu. Onlara da çok kısaca bir bakalım. Perşembe günkü yayında bunları zaten biraz daha detaylı konuşuruz ama Şöyle bir baktığımız zaman şirket isimlerine çok girmeyeceğim bu yayında ama hani çok sayıda analistin hedef fiyat verdiği şirketlerde %55 ile başlayıp işte %50'ler, %45'ler ve üzerinde ve %30'lara kadar ya da 35'ler civarında ya da üzerinde potansiyel getiri öngörülen çok sayıda şirket var. Yani bizim buradaki tabii tercihimiz ağırlıklı olarak bu şirketlerden oluşan bir portföyün ve bunların dışında burada BIST 100 endeksi ile ilgili ben genelde rakamları paylaşıyorum ama işte model portföyümüzde bulunan ya da BIST 100 endeksi dışında olup yine de yüksek getiri potansiyeli sunan şirketlerden oluşan bir portföyün ilerleyen dönemde verim sağlayacağını düşünüyoruz. Şöyle bir para giriş çıkışına da baktığımız zaman kümülatif para girişi neredeyse hiçbir kesintiye uğramadan devam ediyor. Son dönemde de hatta hızlandı. Fakat tabii burada özellikle endeks ağırlığı biraz daha düşük şirketlerde bir yoğunlaşma olduğunu da görüyoruz. Onu da belirtelim ama şirket bazlı para girişleri de var dikkatimizi çeken. Bunu da az sonra paylaşacağım ama kümülatif bazlı bakıldığında borsa geneli üzerinden bakıldığı zaman para girişinin halen devam ettiğini, bunun da endeksteki yukarı yönlü hareketi desteklediğini görüyoruz. Yani grafiklerde zaten bu uyuma işaret ediyor. Şirketler bazında bakarsak Tera, Katılım Evim, Peker GYO, Türk Hava Yolları, Kardemir, Sasa, Emlak Konut GYO, Ereğli, Türk Telekom, Turkcell bu şirketlerde son bir haftada belirgin para girişleri var. Yerli yabancı tüm kurumlar dahil bakıyoruz bu verilere. Ayrıca uzun süre para girişi gördüğümüz şirketlerde Odin Solutions 15 gün oldu. 15 gündür düzenli bir para girişi var. Bu 15 günde yaklaşık %19 yükseldi ama yani bu %19'luk yükselişin önemli bölümünü son bir buçuk haftalık periyotta yaptı. Gimat Mağazacılık, EYG Gayrimenkul, Koca Arçelik, Özyaşar Galvaniz, Kordsa, Desa, Tera Yatırım, Kardemir'de, Aksa, Osmanlı Menkul, Brisa, Logo Yazılım ve Lider Turizm. Bugün bu şirketlerde de 6 günden başlamak üzere 6, 8, 9, 11 ve 12 gündür para girişleri olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan şöyle bir bakalım Borsa İstanbul'a. Şimdi biz geçen sene Temmuz ayında <clears throat> 11.250'yi ilk kez gördüğümüz dönemin ardından bir hani tarihi zirve gördük ve sonrasında bir sıkışma bölgesi içerisine girdik. Grafikte görülüyordur. Bu sıkışma bölgesini yukarı yönde kırmış durumdayız. Ve buradaki bu sıkışma bölgesinin hani son dönemdeki genişliğine bakarsak aslında yaklaşık olarak 1500 puana yakın yukarı yönlü bir hareket alanı oluşmuş durumda. Bu da hani 10.800'lerden başlayan işte kabaca 1500 puan yukarı desek 12.000'lerin üstüne 13.000'lere yaklaşan bir BIST 100 endeks hedefi formasyonlar itibariyle getiriyor. Açıkçası dolar bazında grafik üzerinden şöyle bir bakarsak 19 Mart öncesinde 297 doları test eden bir BIST 100 endeksi vardı. Tekrar 297 dolar civarına bir geri dönüş halinde. Bugünkü kurla bakarsak yani 41 civarında olan dolar TL kurunu alırsak 12.180 civarı, 12.200 civarına işaret eden TL bazında bir endeks hedefi hesaplaması da yapabiliyoruz. Ama az önce söylediğim gibi devam eden para girişi ve mevcut momentum ve yukarı yönlü trendin korunması sebebiyle bu seviyelerinde aşılabileceğini, yani 12.200'ün de üzerine 12.500 hatta 13.000'lere kadar tırmanabilecek bir güç olduğunu, bir momentum olduğunu düşünüyoruz Borsa İstanbul'da. Fakat tabii burada tüm şirketlerin katıldığı bir yükseliş hareketinden ziyade biraz daha endeksi sürükleyen şirketlerin bir yukarı yönlü hareketiyle bu endeks değerlerini görebiliriz. Geçen hafta Perşembe günkü yayınımızda biraz bu konuyu da değindik. Yani BIST 100 endeksi 13 ay sonra 11.250'den tekrar 11.250'ye geri döndü. Arada bir 9.000'lere kadar düştükten sonra. Yani endeks tarihi zirvesine geri geldi. Fakat birçok hisse hala işte endeksin 8.000, 9.000, 10.000 olduğu seviyelerde. Bununla ilgili yaptığımız yayına göz atarsanız ya da izlemişseniz görmüşsünüzdür. Aslında böyle bir yarı yarıya durumu söz konusu. Yani borsadaki şirketlerin yaklaşık yarısı endeksin üzerinde, yaklaşık yarısı endeksin altında bir performans sergilediler bu dönemde. Dolayısıyla doğru hisse seçiminin aslında çok önemli olduğunu buradan da görüyoruz. Eminim ki ben BIST 100 endeksi 12.000 hatta 13.000'e kadar da gitse önümüzdeki örneğin bir ay içerisinde endeksin 13.000 olduğu yerde hala birçok yatırımcı bizim hisseler 8.000, 9.000, 10.000 seviyelerinde, biz bu dönemde hiç para kazanmadık. İşte dolar bazında, enflasyon bazında reel anlamda zaten bir şey kazanmadık diyeceklerdir elbette. Ve haklılar da pozisyonları itibariyle, ama birçok hissenin, birçok şirketin de tam tersi tarafta hem dolar hem enflasyon bazında hem endeks bazında daha yukarı seviyelerde olduğunu da göreceğiz o dönem geldiği zaman. Sonuçta zaten endeks bir ortalama ve birçok şirket endeksin altında performans sergilediyse demek ki birçok başka şirkette endeksin üzerinde performans sergilemiş demektir. İşte burada amacımız bu şirketleri daha çok öne çıkarabilmek ya da bunlardan oluşan portföylere bir şekilde yardımcı olabilmek, destek olabilmek. Tabii ki bu yayınlarımız bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Biz bilgi paylaşmaya, gördüklerimizi, düşündüklerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da umarım yardımcı olabiliyoruzdur. Şimdi devam edersek CDS'ler 265 baz puanında altına geldi. Burada 250 baz puan ve altına geldiği noktada özellikle bankalar açısından yeniden olumlu bir fiyatlama ortamına doğru ilerliyor olacağız. Tabii bu kademeli bir gelişim. Yani 264 baz puandan 250 baz puana CDS'ler düşerken 5 yıl vadeli Türkiye CDS'lerinden bahsediyoruz. O seviyeleri gerilerken de yine bankalar muhtemelen buradaki iyimser fiyatlamayı yansıtacaktır performans olarak. Ama 250 baz puanın altında çok daha iyimser, 19 Mart'tan öncesine geri dönülen Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinden de ayrıca destek bulunan çok daha pozitif bir fiyatlama ortamı içerisinde olacağımızı düşünüyoruz. Şöyle bir ajandaya tekrar bakalım. Şimdi Amerika'da 17 Eylül'e kadar açıklanacak verileri biraz konuştuk. Bunun dışında bizde ne var bu haftaya baktığımız zaman? Dış ticaret dengesi, yabancı yatırımcıların menkul kıymet işlemleri, rezerv verileri gibi verileri takip edeceğiz. Avrupa'ya baktığımızda orada tüketici güveni verisi açıklanacak 2 gün sonra Perşembe günü. Bunun dışında Avrupa'da ve Türkiye'de önemli bir veri yok. Ağırlıklı ABD verilerinin izleneceği bir dönem yaşayacağız. Son olarak şöyle bir FED fiyatlamalarını da tablo üzerinden göstermek istiyorum. 17 Eylül toplantısında bu sabah itibariyle %83 olasılık veriliyor bir faiz indirimi gelmesine. Şimdi biz burada geçtiğimiz dönemde %100'ün üstü olasılıklar da verildiğini, yani kesin gözüyle bakıldığını da izliyorduk. Ama şu anda piyasa her ne kadar işte bazı yatırım bankaları Eylül'de ilk faiz indiriminin olacağını, daha sonra ikincinin Aralık'ta olabileceği yönünde görüşler paylaşıyor olsa da, bu yavaş yavaş genel bir görüşe doğru ilerliyor olsa da opsiyon piyasaları ya da vadeli FED faizine dayalı vadeli işlemlerin geçtiği piyasalar üzerinden bakıldığında halen Eylül ayında kesin bir faiz indirimi fiyatlaması olmadığını görüyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Avrupa Merkez Bankası'ndansa önümüzdeki bir yıl boyunca herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. Onu da burada paylaşmış olayım. Yani toparlarsak önümüzdeki dönem, şimdi artık Ağustos ayını da sona erdirmek üzereyiz. Eylül ayına giriyoruz. Kritik bir Eylül ayı. İçeride ayrıca 30 Haziran tarihinde görülen CHP kurultay davasıyla önce 8 Eylül'e ertelenen, daha doğrusu 8 Eylül'e bir sonraki duruşma için tarih verilen, daha sonra bildiğim kadarıyla CHP'nin avukatlarının başvurusuyla 15 Eylül'e ötelenmiş olan bir CHP kurultay dava süreci de var. İçeride bu konu dava tarihi yaklaştıkça tabii önemli bir başlık olarak takip edilecek. 11 Eylül'de bizde Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı var. 300 baz puanlık bir faiz indirimi yurt içinde hala bekliyoruz. İşte 17 Eylül'de Fed var. Bu aradaki dönemde açıklanacak bir sürü önemli veri var. Biraz böyle bilançolar geride kaldı. Artık son revizyonlar, analistlerin son hedef fiyat revizyonları geliyor. Bunları da takip ediyoruz. Hafif hafif de olsa hala yukarı yönlü revizyonlar devam ediyor. Yani bu ortam içerisinde Eylül ayına aslında bir momentum ve para girişiyle güçlü bir başlangıç yapan ama bunu Eylül ayı boyunca sürdürme noktasında biraz zorlanabileceğini düşündüğümüz bir Borsa İstanbul ile karşı karşıyayız. İşte bu ortamda 11.500-12.000 bölgesi, biraz belki yukarı devam ederse 12.200 civarı test edilebilir. Buraların aşılması 13.000 lira doğru bir devam durumu söz konusu olacaksa bunu da muhtemelen 15 Eylül'den sonra görürüz ya da 17 Eylül FED toplantısı sonrasında görürüz. O günler geldikçe, zaman ilerledikçe zaten Tacirler Yatırım YouTube kanalında hep beraber olmaya, görüşlerimizi paylaşmaya, olanı biteni değerlendirmeye devam edeceğiz. Benim bugünlük paylaşacaklarım bunlar. Kısa ve özet geçtiğimiz bir yayınla karşınızdaydık. Bitirmeden önce şunları hatırlatayım. Tacirler Yatırım YouTube kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız yayınlarımızdan önceden haberdar olursunuz ya da yayınlandıktan sonra elbette.
Yayın sayfamızda bulunan bildirim metinlerinden, oradaki linklerden Tacirler Yatırım'da hesap açabilir, müşterimiz olabilirsiniz. Bir de eğer yayınlarımızı beğeniyorsanız beğeni butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.